Herkese merhaba. Evet, her hafta yapmış olduğumuz gibi bugün tekrardan piyasalara, özellikle kripto para piyasalarına tekrar bir bakış atacağız. Geçen haftadan bu yana neler değişti? Nerelere gideceğiz? Bitcoin ne olur? Ethereum'da son durum ne? Biraz bunlara göz atalım tekrardan. Evet, Bitcoin geçen haftalarda da söylediğim gibi kritik sürecine devam ediyor. Yani ne olacağı hala belli değil. Şu an 9500 dolar seviyelerinde ama buradan daha ne olur, düşer mi çıkar mı biz de bunu tahmin edemiyoruz. Böyle sıkıştığı durumlarda genelde bir yön tercih edip oraya doğru gidiyor. Şimdi bu yön aslında bazı indikatörlerde yukarıya gösteriyor ama yine de biliyorsunuz Bitcoin'de güven olmuyor, manipüle oluyor, bir şeyler oluyor ve bizim düşündüklerimizin tersi çıkıyor niyeyse. Şimdi burada şöyle bir yere göz atacağım. Günlük değil de haftalık ölçekte bir Bitcoin'e baktığımızda aslında buradaki RSI'nin, şurada gösterdiğim RSI'nin düzeyinin daha yukarıya kadar yolu olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Aslında bu 10.000 diyoruz ya, meşhur oldu bu 10.000 dolar seviyesi. Bu 10.000 doları hala geçme ihtimali var. Yani Bitcoin yatırımcıları, kripto para yatırımcıları hala güvenilirliğini devam ettirirse, alım yapmaya devam ederlerse dediğimiz gibi bu 10.000 barajı geçilebilir ve bir üst nokta 13.000'e kadar gidebiliriz diye düşünüyorum. Niye 13.000? 13.000 bir önceki yükselişteki maksimum seviyemizdi. Genelde bu maksimum seviyeler bir önceki videoda da belirtmiştim. Destek ve direnç görevleri görebiliyor. Ben ilk başta eğer 10.000 seviyesini geçersek artışın hızlanacağını bir anda ve 13.000 seviyesine kadar gideceğimizi düşünüyorum. 13.000'den sonra tekrardan satışlar gelebilir. Bu konuya dikkat. Şimdi haftalıkta yolumuz var. Evet, ama tekrar günlüğe geldiğimizde o dar boğazdan hala çıkamadı Bitcoin ve burada bir şöyle çizecek olursak işte bir trend çizgileri arasında gidiş geliş yapıyor. Bu anlamda daha nereye kadar gidip gelecek? Evet, çok da yeri kalmadı aslında. İşte 8800 ve 9700 arasında bir bantta oynuyor. Bu trend çizgilerinin hangisini kıracak? Ben de merakla bekliyorum. RSI'miz orta seviyelerde. O yüzden her yeri, hani şimdi burada RSI dipte olsaydı, işte MACD falan dipte olsaydı, stokastik falan diyecektim ki ya abi bu yukarıya gidecek.
Yani öyle bir yerde kaldık ki RSI ortada, yukarıya mı gideceğiz aşağıya mı gideceğiz kimse tahmin edemiyor. Yine tekrarlıyorum, bu tip durumlarda şansını zorlamak isteyenler lütfen parasının hepsini yatırmasın. Parasının yarısıyla bu işi halletsin, şansını denesin. Artarsa karlı çıkar, düşerse de düştüğü yerden kalan parasıyla alıp ortalama fiyatını düşürür. Bunlara lütfen dikkat edelim. Evet, bu haftanın son günlerinde, yani aslında bugün itibariyle dün ve bugün diyeyim, Ethereum'un büyük bir çıkışı oldu. Ethereum'un bu büyük çıkışına şöyle bir göz atacak olursak sebeplerinden birisini göstereceğim size. Biz hiç genelde Ethereum dolar olarak takip ediyoruz. Zaten o da yaklaşık Bitcoin gibi değerler verdiği için fazla kimse ona bakmıyor. Ama parite olarak baktığımızda, Ethereum BTC paritesine baktığımızda aslında bizim grafik zaten Ethereum'a ta ne zamandan al vermiş. BTC'ni sat, Ethereum'a geç demiş. Niye? Pariteli birbirlerinin, yani bu para birimlerini birbirlerine parite olarak geçişler yaptığımızda, mesela örneğin elimizde 100 birim Bitcoin var diyelim. Bu Bitcoin'i biz bu seviyeden Ethereum'a çevirdik diyelim. Doğal olarak Ethereum'un o zamanki değeri düşük olduğu için daha çok Ethereum alabileceğiz. Ethereum'u aldık. Sonra Ethereum Bitcoin'e göre bu şurada gördüğümüz gibi değer kazandığında tekrardan tepe noktadan Ethereum'u Bitcoin'e çevirdiğimizde elimize daha çok Bitcoin olmuş olacak. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Bu piyasaya yeni giren arkadaşlara tekrardan söylüyorum. Böyle tek bir yere saplanıp kalmayın. Başka yerlerden başka taktikler üretmeye çalışın ki paranız bitmesin, kaybolmasın, kaybetmeyin. Evet, gördüğümüz gibi bakın. 7 Mayıs 2020 RSI dip yaptı. Ethereum BTC paritesinde. Çıktı geldi, RSI yükseldi. Ben burada neyi bekledim biliyor musunuz? Stokastiği bekledim. Stokastik yükselmedi. Yoksa MACD de yukarıya yönlü bir hareket yaptı. Ama bekledik. Stokastik hala yukarıya çizmemişti. Tekrar indi. Yani Bitcoin'e göre değer kaybetti Ethereum. Tekrar dip noktaya değdi RSI'da. Yine baktık MACD olduğu gibi ama burada bir sinyal geldi. Stokastik yukarıya yönlü hareketine başladı. Bu ne demekti biliyor musun? Elindeki Bitcoin'i Ethereum'a çevir. İşte bu sinyal buydu. Elindeki Bitcoin'i Ethereum'u çevirenler buradan artık sonra, yani ayın 16'sından 15, yani bundan yaklaşık 15 gün, 15 gün içinde 0.020'den 0.025'e çıkardı. Bu ne demek biliyor musunuz? %25 kar demek.
Daha ne istiyorsun işte? Elindeki Bitcoin miktarı 100 ise 125 oldu. İşte bunu yapanlar başardı. Peki şimdi ne yapacağız? Evet, gördüğümüz gibi RSI tepede. Artık bunun sanki biraz yolu bitti gibi görünüyor. Ha, buralarda olduğu gibi çok derin böyle yükselişler yapabilir. Onlara bir şey diyemeyiz. Tabii bunlar, yani benim için RSI'nin üst çizgisini geçtikten sonraki hareketler artık manipülatif ve insanların o bu artıyor, çıkıyor, düşüyor ya da iniyor diye böyle galyana gelip gaza gelip alım yaptığı yerler. O yüzden ben çok o taraflarda bulunmak istemiyorum. RSI tepede, MACD zaten yukarıda. Stokastiği bekliyorum. Stokastik şurada bir böyle ufak bir uyarı verdi. Devam ediyor. Hiçbir zaman gördüğünüz gibi stokastik ömür boyu üste gitmiyor. Artık buralardan yavaştan yavaştan parça parça Bitcoin'e tekrardan geçişler olabilir. Bu ne yapar? Bu Bitcoin'in volümünü arttıracağı için aslında elimizdeki Ethereum'la piyasadaki Ethereum'cular ellerindeki Ethereum'u çıkarıp Bitcoin'e geçiyorlar. Aslında Bitcoin alıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Alım fiyatı yükseltir. İşte bu yüzden diyorum Bitcoin 10.000 doları bir ihtimal geçebilir. Ama ihtimal. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim düşüncemdir. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, buradaki söylemek istediğim nokta bu haftaki buydu. Yine bekleyip göreceğiz bu hafta neler olacak. Pozisyonunu almak isteyenler bu verdiğim bilgiler çerçevesinde düşüncelerine, hareketlerine yön verirlerse sevinirim. Para kaybetmeleri bizi de üzer. Bizim de para kaybetmemiz sizi üzer. Kimsenin bu işten zararlı çıkmadan çıkış yapabileceği bir yol göstermek istiyorum ve fikirlerimi sunuyorum. Bu haftaki değerlendirmem şimdilik bu şekilde. Hepimiz bekleyip göreceğiz. Kripto paranın geleceği ne olacak? Bitcoin nerelere gidecek? Kaç bin dolarları görecek? Ben de bilmiyorum ama her hafta bu videoları atmaya devam ediyorum. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, sağlıcakla kalın diyorum.